Her iletişime geçtiğim zaman vurdun beni yüreğimden, acı ve pişmemiş sözlerinle. Vurdun beni yüreğimden, acı ve pişmemiş sözlerinle. Acımadan vurdun vurdun yıktın beni. Ateşlere atıp yandım yandım, daha çiğsin dediler. Of, of, of. Ben size iyilik istedim. Hep iyilik için çırpındım. Anlatamadım, anlatamadım, anlatamadım. Anlamıyorlar iyi sözden, dönmüyorlar kötü yoldan. Acı veriyorlar pişmemiş acı sözden. Of, of, of. Ateşe atıp yakıyorlar. Yandım yandım, çiğsin diyorlar. Anlatamadım, anlatamadım, anlatamadım. Anlamıyorlar iyi sözden, dönmüyorlar kötü yoldan. Of, of, of.